İntergen Genetik Merkezi'nden herkese selamlar. Yanımızda yeniden ekip arkadaşlarımız var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bugünkü videomuzun konusu çok keyifli. Bizi biraz geçmişe götürecek. Bu zamanların bir de geçmişi vardı diyeceğiz sizinle birlikte. Bugün lise ve üniversite hayatımız hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere eğitim her alan için olduğu gibi genetik alanında da çok önemli ve çok da kıymetli. Sadece teorik değil, pratik eğitiminde değerini çokça görüyoruz. Öncelikle lise zamanlarında bu alana ilgili miydin? İstediğin bir alan mıydı?
Lise zamanında ben genetik diye bir bölüm okuyabileceğimi bilmiyordum ama biyoloji dersim çok iyiydi, çok ilgiliydim. Yani dersler ilgimi çektiği için sanırım bu şekilde yöneldim.
Ben de lise zamanında tabii biyolojiye ilgiliydim. En sevdiğim ders biyolojiydi. Genetik özelinde değil ama genel olarak biyolojiyi seviyordum. Genetiği daha çok üniversite döneminin son zamanlarında ve iş hayatımda daha çok sevmeye başladım.
Açıkçası ben de her liseli erkek gibi beden eğitimi dersine ilgiliydim. Ama bir biyoloji hocası çıktı geldi ve biyolojiyi sevdirdi bana. Aslında anlattığı dersten ziyade hayattan güncel bilgiler veriyordu. Hap bilgi gibi. Bu benim çok ilgimi çekmişti. Hani sanki ben biyoloji okursam ben de bu bilgileri öğreneceğim diye düşünerek bu şekilde biyolojiye ilgi duymaya başlamıştım.
Evet, hatta şöyle diyebilirim, bu alanda çalışmak isteyen ya da halihazırda çalışan arkadaşlar bilecektir. Campbell Biyoloji diye bir kitabımız vardır bizim üniversitede, başucu kitabı olarak bize anlatırlar. Ben o kitabı lise 2'de almıştım ilk defa ve o zamandan okumaya başlamıştım.
Bir önceki videoda neden bu alanı seçtiğin hakkında konuşmuştuk. Şimdi üniversitede bu alanda eğitim görmek, okumak nasıl onu sormak istiyorum.
Benim için çok farklı bir deneyimdi. Çünkü yaratılışı daha iyi anladım diyebilirim bu şekilde. Derslerimiz hep çok farklıydı. En basit yaptığımız DNA izolasyonu bile benim için çok iyi bir deneyimdi. Çok keyifliydi. Hiç pişman değilim.
Benim de aynı şekilde çok keyifli bir okul dönemim oldu. Her dersin bir teorik bir de laboratuvar dersi olması, özellikle teoride gördüğüm bir şeyi laboratuvarında da görmesi, bütün derslerim çok keyifliydi.
Belki okuduğum üniversite ile alakalı olabilir ama çok güzeldi üniversitede biyoloji okumak. Çünkü okulumuzun imkanları gerçekten çok iyiydi. Neredeyse herkese bir mikroskop düşecek kadar iyi imkanlara sahipti. Hemen hemen her uygulamalı laboratuvar dersini gördüm. Her türlü pratik, her türlü teorik bilgiye eriştik. Benim için gayet keyifli bir üniversite hayatı geçmiş oldu.
Açıkçası benim için çok keyifliydi. Meraklı bir kişiliğimde olduğu için her ders yeni bir şeyler öğrenmek gerçekten iyi hissettiriyordu. Zevk alıyordum.
Filmlerde, dizilerde, biyoloji derslerinde pratik çok fazla çalışma görüyoruz. Sizler için en ilginç laboratuvar dersi neydi?
Benim için en ilginç olanı sanırım 1. sınıfta genetik laboratuvarında gördüğüm bir dersti. Drosophila diye böyle meyve sineğine benzeyen küçük sinekler var. Onlarla ilgili bir deney yapmıştık. Onları çaprazlama, işte genetiğini değiştirmeye yönelik. O benim bayağı ilgimi çekmişti.
Benim de en çok omurgalı ve omurgasızların laboratuvarı ilgimi çekmişti. Bu sürüngenlerin olduğu, yılanların vesaire.
Biraz önce bahsettiğim gibi uygulamalı laboratuvar dersleri genel olarak hep ilgi çekiciydi. Bunlardan belki hemen hemen herkesin aklında kalan, hiç unutmadığı bir ders vardır. Bu da kurbağa diseksiyonu. Kurbağayı canlı canlı kesip organlarını incelediğimiz dersler. Yani bu uygulamalı ders hiçbir şekilde unutulmayacak bir ders.
Aslında belki pek çok arkadaşım buna benzer soruya işte laboratuvar ağırlıklı derslerden bahsederler ama benim için en ilginç laboratuvar aslında ekoloji laboratuvarıydı. Çünkü ikisini pek yan yana koyamıyordum. Orada da zaten sayım gibi şeyler yaptık ama adına lab dendiği için bu bana ilginç gelmişti. <laughs>
Üniversite sayısı hem ülkemizde hem de dünya çapında çok fazla biliyorsun. Bu da bu alandaki mezun sayısının gitgide arttığı anlamına geliyor. Böyle bir durumda neler yapmak gerekir sence?
Böyle bir durumda aslında biraz kendi farkını ortaya koymak lazım. Bunun için de öncesinde de söylemiştim. Daha çok staj yapılmalı, kongrelere, çalıştaylara katılmalı ve bence İngilizce iyi olmalı her şeyden önce makale okuma açısından. Çünkü dediğim gibi sürekli gelişen bir alan ve sürekli makale takibi yapmak durumundayız. Bunlar önemli bu açıdan.
Ben de yine Zeynep'e katılıyorum hem staj hem dil açısından. İngilizce kesinlikle üniversite döneminde aşılması gereken bir konu. Aynı zamanda son zamanlarda yazılım sektörü de sadece matematikte veya sayısal alanlarda değil, temel bilimlerde de yazılım sektörü çok kullanılmaya başladı. Bu alanda da kendinizi geliştirebilirsiniz.
Evet, maalesef ortalama her sene 7-8 bin kişi biyolojiden mezun oluyor. Genel bir araştırma yaptığımızda diğer sağlık sektöründeki çalışanlara göre biyologların devlete daha az atandığını görebiliyoruz. Atıyorum hemşirelere 4000-5000 atama varken biyologlara 10, 20, 30 belki bilemediniz bu kadar düşük rakamlar var. O yüzden biyologların biraz daha birbirine sahip çıkması lazım. Okurken veya çalışırken ilgi duyduğu alanları önceden belirleyip tespit edebilirse, onlara yönelirse onlar için ileriden çalışma hayatında iş bulma konusunda daha çok yardımcı olabileceğini düşünüyorum.
Öncelikle soru sormayı bilmek ve o sorunun cevabını araştırmayı bilmek lazım. Aslında günümüzde bu çok kolay ama doğru kaynaklara bakmak lazım. Literatür araştırmasını çok iyi yapabiliyor olmak lazım. Neyi nerede arayacağınızı bilmek önemli. Bu yüzden de çok okumak lazım. Bir de tabii ki stajlar çok önemli. Ben kendim de staj yapmıştım. Çok fazla katkısı oldu bana. Erasmus yapılabilir. Keza dünyada neler oluyor? Farklı yerler görmek çok önemli. Farklı lablar, farklı ekoller görmek önemli. Tabii bunların hepsi için de merak etmek ve sevmek lazım.
Üniversitede eğitimine veya kendi sürecine bir şey katmak istesen bu ne olurdu? Yani şöyle bir şey yaptım, iyi ki yaptım veya yapsaydım daha iyi olurdu dediğin bir şey var mı?
Ben elimden geldiğince her yaz pratik eğitime katıldım. Stajlarım oldu. Bunu iyi ki yapmışım diyorum çünkü bana iş hayatımda çok faydası oldu. Ama keşke diyebilirim ki hani bir tane daha dil öğrenebilirdim. Bu bana daha çok fayda sağlayabilirdi. Belki yurt dışına gidebilirdim dil eğitimine. Daha iyi olabilirdi.
Ben de üniversite hayatıma yönelik iyi ki yapmışım dediğim, benim okuduğum bölüm Türkçe olduğu için İngilizce açığımı kendi kendime kapatmaya çalıştım. Kendi kendime kurslara gittim. İyi ki yapmışım çünkü işe girmemde yardımcı oldu bu dil eğitimi. Keşke yapsaydım diyeceğim şey olarak da Erasmus'a gitmeyi isterdim.
Valla çok eksik bir şey var diyemem ama aklımda, içimde ukde kalan birkaç durum var tabii ki. Bizim okulumuzda zorunlu staj yoktu. İsteğe bağlıydı. Ben de mezun olmadan önce staj yapmıştım. Çok da memnun kalmıştım stajımdan. Keşke daha fazla staj yapsaydım dediğim oldu. Evet. Hazırlık da okuduk. Yeterli geldi mi? Evet geldi belki ama hani belki bir iki dil daha öğrenseydik daha iyi olabilirdi.
Evet var. Biraz önce de bahsettiğim gibi aslında Erasmus yapabilmeyi ben çok isterdim. Maalesef pandemi sebepleri nedeniyle yapamadım ama yapabilen arkadaşlarıma neler kattığını görünce bana soran herkese bu tavsiyeyi vermeye devam ediyorum. Erasmus yapmayı çok isterdim.
Bu videoda çok önem verdiğimiz ve kurum olarak da bir ilke olarak benimsediğimiz eğitim konusuna değindik. Samimi cevapların için çok teşekkür ederim. Lütfen bizi takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Konuşmamızı istediğiniz konuları yorum olarak bize bırakabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.